Hepinize merhaba arkadaşlar. Y K S iki bin yirmi beş sıralamaları iyi gelecek. Bu videoda sizlere tabloyla her şeyi göstereceğiz. Bazı e, bizlere söylediğimize inanmayan arkadaşlarımız olmuştu. Tabloyla göstereceğiz her şeyi. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Aynı zamanda açıklamadaki linkten Y K S sıralamanızı öğrenmek istiyorsanız ve istediğiniz üniversite gelir mi gelmez merak ediyorsanız açıklamadaki linkten göz atabilirsiniz ve bize e, ulaşabilirsiniz. Bize iletişime geçerseniz biz sizlere bu konuda yardımcı oluyoruz. Uzman arkadaşlarımız vesaire e, sizler için ciddi anlamda araştırıp sizlere en gerçeğe yakın sonucu söylüyor. Zaten yüzlerce müşterimiz aldı, yüzlerce müşterimiz var. Onların da hepsi memnun. E, şimdi yavaştan videomuza geçelim. Dostlar, e, bu arada mikrofonda da birazcık cızırtı olabilir. Bunun sebebini çözmeye çalışıyoruz ama bu video biraz acildi, o nedenle çektik. O nedenle de e, sıkıntı yaratırsa kusura bakmayın. Şimdi şunu söyleyelim. Y K S iki bin yirmi beş sıralamaları neden iyi gelecek biliyor musunuz? Birazdan o tablo zaten sizi karşınıza gelecek. Ama gelmeden hemen şunu söyleyeyim. Sınava katılan kişi sayısı az, e, A Y T'ye giren kişi sayısı az, e, mezun olan kişi sayısı az. Bununla birlikte bu sınavın zorluğu tamamen derecelendirmeli. Yani nasıl derecelendirilmeli? Şöyle, e, sınava çalışanın çalışıp yapılabileceği kadar, yani diyelim işte yüzde seksenine çalıştı sınavın, yüzde seksenine kadar yapar. Örnek veriyorum yüz elli bin iki yüz bin sıralama yapar. Ama az çalıştı, kötü bir sonuç yapar. Çok iyi çalıştı, iyi bir sonuç yapar. Yani bu sınavda öyle bir sınavdı. Hani kolay bir sınav olmadığı için yığılma vesaire bunlar da yaşanmayacak. Şimdi gelin şu tabloya bir bakalım. iki bin yirmi bir yılında T Y T'ye kaç kişi katılmış? iki buçuk milyon, hatta iki milyon dört yüz bin diyelim biz ona. Zorluk derecemiz neydi iki bin yirmi birde? Çok zordu ciddi anlamda. Ve sıralamalar ciddi anlamda ee, kötü geldi, sıkışık geldi. Bununla birlikte e, iki bin yirmi birde ne oldu? Sınav zorluğuyla beraber öğrenciler çalışsa da yapamadı. Bu tarz sıkıntılar vardı. iki bin yirmi ikiye gelelim. üç milyon iki yüz bin kişi sınava katılmış. Sınav nasıldı? Bir de kolaydı. Ne oldu bu sefer? Puanlar çok şişti. Yani aynı puanı yapan çok fazla öğrenci oldu. Bu da yığılmalara sebep oldu ve sıralamalar kaydı. iki bin yirmi üçte kaç kişi girmiş? üç buçuk milyon rekor sayıda kişi girmiş ve sınav nasılmış? Orta. Ama sınav nasıl olursa olsun, ister zor olsun ister kolay olsun, yığılma yüzde yüz olacaktı. Çünkü üç buçuk milyon kişi vardı ve yığılma da oldu. Ciddi anlamda yığılma etkiledi. Şimdi bunu neden anlatıyoruz? Bundan önceki videolarda zaten anlatarak söyledik ama tabloyla hiç göstermedik sizlere ve bunu anlamayan arkadaşlarımız oldu. Bu video birazcık onlar için. iki bin yirmi dörtte üç milyon, yani geçen sene üç milyon kişi. Şimdi diyebilirsiniz hocam bunlar T Y T'ye katılın, biz A Y T'ye girdik, bizim için A Y T daha önemli diyebilirsiniz. Bununla alakalı da aktaracağım şimdi bazı şeyler sizlere. üç milyon kişi girmiş, nasılmış? Kolay, orta seviyeymiş. Ve ne olmuş? Sıralamalar biraz sıkıntıya girmiş ee, ama yine de az da olsa bir dengeli e, sıralama vardı geçen senelere göre iki bin yirmi dörtte. iki bin yirmi beş bu sene kritik bir sene. iki milyon beş yüz altmış bin kişi sınava girmiş, T Y T'ye girmiş. Nasıldı sınav? Ortayla zor karışımıydı. Ve sıralamaları nasıl etkiledi? Gayet olumlu etkiledi. Baktığımızda şimdi T Y T katılıma bakıyoruz. En çok hangi seneye benziyor? iki bin yirmi bire benziyor. Hocam o zaman bu seneki sınav iki bin yirmi bire benzeyecek. Sıralamalar iki bin yirmi bir gibi. Hayır. Ee, zorluk derecesi nasıl? Geçen senelerde az buçuk orta, yani daha zor hatta bu sene. Şimdi buna baktığımızda bu tablo ne anlama geliyor biliyor musunuz? iki bin yirmi birde aynı öğrenci sayısına girmişler. Bu sene yine iki buçuk milyon ama iki bin yirmi birin ekstra, e, durumu şuydu. Sınav inanılmaz zordu. Çok zordu. Bu sebepten ötürü sıralamalar iki bin yirmi bir gibi gelmeyecek, benzemeyecek. Çünkü sınav çok zordu. Öğrenciler yani sınavı nasıl diyelim, sınavın yüzde seksenini doğru yapsa dahi yirmi bine, e, otuz bine girebiliyordu. Yani çok iyi sonuçlar yapabiliyordu. Çünkü sınav zordu. Siz şu anki netlerinizle iki bin yirmi bir sıralamasına baksanız belki de beş bine on bine gireceksiniz. Neden? Çünkü sınav zordu. Zaten yüksek net yapan da o nedenle iyi bir sıralamaya giriyordu. Ama böyle olmayacak. Neden geçen seneye benzer diyoruz? Şu yönden dolayı geçen seneye benzer diyoruz. Baktığımızda, e, sıralamalar hatta geçen seneden na-, neden daha iyi gelecek diyoruz. Çünkü bu sene beş yüz bin kişi sınava daha az girdi. E, A Y T'ye giren kişi sayısı daha az. E, lise yani L G S'den sonra Y K S'ye giren öğrenci sayısı az. Bununla birlikte, e, mezuna kalan öğrenci sayısı yine az az az. Bu ciddi anlamda sıralamaları olumlu etkileyecek. O sebepten ötürü de sizlerin sıralaması iyi gelecek dostlar. Bakın sizlere tabloyla gösterdik ve her şekilde açıkladık. Artık daha nasıl inanmak istemiyorsanız, neler demek istiyorsanız diyebilirsiniz. Ama genel olarak bu şekilde olacak. Sonuçlarınız bu şekilde gelecek dostlar. Bu sizleri de olumlu yönde etkileyecek. Neden A Y T'ye katılım az? Ee, şunu söyleyelim. L G S'ye dört sene önce giren kişi sayısı azaldı. Yani normalde bir buçuk milyon kişi L G S'ye girerken, e, iki bin yirmi beşteyiz şu an. Sanırım iki bin yirmi bir L G S miydi yoksa iki bin yirmi iki miydi? Vallahi tam hatırlamıyorum. Ama bu seneye girecek tayfa, e, bu sene girecek tayfa baktığımızda kaç kişi L G S'ye girdi dostlar? bir buçuk milyon L G S öğrenci girerken o sene bir milyon öğrenci L G S sınavına girdi. bir milyon. Yani arada beş yüz bin, dört yüz binlik bir fark var. Zaten bir kere az sayısı, e, T Y T'ye, A Y T'ye girenlerin azalma sayısı buradan geliyor. Hocam L G S ne alaka? Y K S ile L G S karıştırıyorsunuz. Hayır. Çünkü dört sene önce bu şu an Y K S'ye giren tayfa L G S'ye girdi. Ve L G S'ye giren kişi sayısı azdı dört sene önce. Yaklaşık dört yüz bin kişi gibi bir sayı az olması lazım. Bu sene ise yine baktığımızda T Y T'ye giren kişi sayısı beş yüz bin az. Ve A Y T'ye giren de tabii ki haliyle az oluyor. Yani T Y T'ye, e, sadece T Y T ile alan işte üniversiteler için, bölümler için öğrenciler giriyor. O nedenle daha fazla oluyor T Y T ki elli yaşında, kırk yaşında, altmış yaşında kişiler de bu sınava girebiliyor ama A Y T'ye birazcık daha sizin gibi, e, öğrencilerimiz giriyor. İşte çok daha iyi bölümlere yerleşmek için, kafasında hayalinde kurduğu bölümlere yerleşmek için A Y T'ye giriyor. O nedenle A Y T giriş sayısı daha az ki bu size de olumlu yansıyacak sıralamalar açısından.
Yani umarım anlamışsınızdır. Umarım sizler için iyi bir video olmuştur. Ee, bu şekilde anlatabildiğimi düşünüyorum. O nedenle hani e, düşüncelerimiz bu yönde. Bizim vardığımız e, durumlar bu yönde, değerlendirmeler. Bu süreçte tabii ki abone olmayı ve videoyu kanalımıza e, abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Aynı zamanda açıklamadaki linkten iletişime geçin dostlar. Bunu neden yapıyoruz? Açıklamadaki linkten iletişime geçin diyoruz. Çünkü çok fazla yorum geliyor. Ama hani biz bu değerlendirmeleri yaparken en ufak detayına dahi takılıyoruz ve ona göre bir hesaplama yapıyoruz. Hani siz yoruma yazıyorsunuz böyle böyle hocam diye ama biz onları üstten üstün körü hesaplarsak, sizlere doğru bir cevap vermezsek, yani sınav sonuçları geldiğinde o zaman e, o zaman hocam böyle böyle oldu, siz böyle böyle demiştiniz diyebilirsiniz ve kızabilirsiniz. Biz de yani özel bir şekilde ilgilenmek için, yani bunu tek kişi yapmıyoruz zaten. iki üç arkadaşımız var. Bir ekip diyebilirim aslında ve Y K S ile alakalı uzman bir arkadaşımız tabii ki bunlar. Hocalarımız aynı zamanda öğretmen. Kaç seneden beri bu işi yapıyorlar. Araştırıyorlar. Son beş senenin verilerine göre de en doğru e, sıralamayı, işte istediğiniz üniversiteyi kazanır mısınız kazanmazsınız, buna göre bir değerlendirme yapıp size söylüyorlar. Hatta tavsiyeler de veriyorlar. Şu şu üniversite için iyi, şu bölüm daha iyi senin için gibi bu tarz tavsiyeler de oluyor ama sizlerin bütün sorularını yanıtlıyoruz. O nedenle bu hizmeti veriyoruz. Açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere dostlar.